Hepinize merhaba arkadaşlar. Ve karşınızda arkadaşlar bugün e, e, farklı bir seriye başlıyoruz. E, TikTok Brawr Stars videoları. E, arkadaşlar hadi başlayalım. Y B C Elaz falan. Herkese top atıyor Y B C. Herkes alıyor alıyor. Evet herkes. Evet. Aa, bu çocuk şey <laughs> kaçıyor. Kaçıyor.
Güzel olduğun kadar ukalasın da.
Teşekkür ederim ama ukala değilim.
Bu ne?
Yılan yap kendini.
Aa, bu ne? <laughs> Arkadaş. Bu ne ya? Kardeşim yılan yap kendini.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Arkadaşlar benim Arkadaşlar benim kanalıma abone olabilirsiniz.
Bir gözleri vardı beni benden alan, bir de başkaları vardı onu benden alan.
Ay be, yapma be cidden. Bu ne? Ay, bu şey kesmiş. Ama güzel olmuş.
Oha, bundan benimde yapmam lazım.
Aynısı değil mi ya bu? Aa, ölüyor ölüyor.
Just senin ananı bacını karını kocanı.
Abi bir şey diyeceğim. Karakter çıktığında beni arıyorsun karaktersizim diye mi?
<laughs> Oy.
Sana hayatım dedim evet. Çünkü o kadar boktansın.
Oy.
Aa.
Oha. <laughs> Vay canına.
Ne yapıyorsun lan sen orada? O kız buraya gelmezse atlarım. Hangi kız oğlum?
Hangi kız?
Vallahi bulun bir tane. Nefes alsın yeter.
<laughs> Nefes alsın yeter.
Arkamdan konuşan insanlar. Devam edin.
Evet arkadaşlar.
Arkamdan konuşan insanlar. Devam edin. Küçük insanlar konuşur. Büyük insanlar konuşur.
Ya boş yapma bro. Türk, Türk çocuğu. Türk diyorlar. Çocuğu. Laz çocuk. Peki. Ne çocuk? Kimse. Ben bir şey anlamadım. Şu an. Hi baby, hi baby. <laughs>
Senin o kalbinden silinen aşk var ya, benim kalbimde dövme dövme. Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor. Artık delireceğim.
Oy. Ah be. <laughs> Yemedim. Herkese oha yeme. Laz bayaz.
O kızı tavlamak için
Tamam.
Böyle düştü bana. Böyle düştü.
Böyle Gel otur.
Tamam gel otur.
<laughs> Arkadaşlar. Aa hayır. Hayır dur. Dur.
Daha çok küçükken başladı dertlerim üstüme geldi ve kaçmadım herkesi iyi birisi sandım.
Aa.
Aklıma gelmedi kötü oldukları, katlanıp her şeyi içime atınca inat yapıp bekledim, nedeni yoktu tabi sapıtmıştım. Güvenememeyi bana babam alıştırdı, ben de gidip anlatayım size neden bu denli sevgiyle bu aşkla denize bağlıyım.
Hayır öldü. Öldürdü kendini.
Yerine farklı kız koyamadım asla birkaç kez de.
Vay be. İşte.
Benimle evlenmek istiyorsun öyle mi?
İnsanlık böyle.
Evet.
Kredi kartı limitin kaç?
Neden sordun ki?
Bu saçlara kaç kutu şampuan gidiyor senin haberin var mı? Söyle bakayım, zengin misin?
Herhalde salak prensim ben.
Yaşasın.
Yaşasın.
Yavrum şimdi karakola gidiyorum. Benden bir şey çalmışsın.
Tamam, getireceğim cüzdanını, lütfen polisi arama.
Kalp. Mehmet polisi ara. Abi.
Senin o kalbinden silinen aşk var ya, benim kalbimde dövme dövme.
Oho.
Hiçbir şekilde çıkmıyor, hiçbir şekilde silinmiyor. Artık delireceğim, hatta delirdim, tımarhaneye yattım.
Brawl Stars'ta.
Gibi eve gidin, kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki ezberçime. Kapıyı açan size diyecek ki ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel. Ezberçime. Ma birçi oğlu birçine bekliysen içeri gel.
Bu ne? Anlamadım. Anlamadım. Ne oldu?
Abi hoş geldin ya.
Hoş bulduk sağ.
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk sağ.
Hoş geldin.
Hoş bulduk sağ.
Hı.
Abi hoş geldin ya.
Hoş bulduk sağ.
Hoş geldin Ali abi.
Hoş bulduk sağ.
Hoş geldin.
<laughs> Yeter.
Hoş bulduk sağ. Kaç kere daha hoş bulduk sağ oldun.
Oy bu ne?
Gelin şimdi size günahlarla dolu bir kopya çekme hikayesi anlatayım. Lisedeyken sınıfımızda annesi Yemenli, babası Türk olan bir çocuk vardı. Ama kimse bu çocuğun Yemenli olduğunu bilmiyordu. Ben çok yakınım diye ben biliyordum, bana söylemişti. Bir gün bu çocuk Arapça kopya hazırlıyor. Benim tam önümde oturuyor. Kopya çekerken gözetmen öğretmen bunu yakalıyor. Tam kağıdını alıp yırtmak üzereyken, kopya işlemi yapmak üzereyken çocuk diyor ki, hocam onlar kopya değil dua yazdım ben o kağıtlara. Sınavda şans yanımda olsun diye ben bu duaları okuyorum sürekli dedi. Lan hoca nereden bilsin çocuğun Arapça bildiğini, Arapça kopya yazdığını?
Vay be.
İnandı. Ama ben var ya arkada gülmemek için neler yapıyorum ya. Çağrı annenin öldüğünü düşün, babanın öldüğünü düşün. Kuduracağım, gülmemek için kendimi tutamıyorum. Hoca ne dese beğenirsin. Oğlum madem bunlar dua, niye sen bunları katlayıp cebine sıkıştırmışsın? Koysana dedi masanın üstüne. Günah dedi, yapma dedi. Adam çocuğun kopyalarını masanın üstüne koydu lan.
Ya.
<laughs> Çocuk doksan beş aldı. Ne kadar günah ya. Tövbe.
Vay be. Evet arkadaşlar. Hayır ya, bitmesin video. Hadi arkadaşlar videoda. Evet arkadaşlar.
Olmadı. Aa. Hesaplaşma. Bu ne? Ya. Saklanma işi. Oha. Herkes saklanıyor içeride. <laughs> Vay be Shelby. Vay be Shelby. Bu ne? <laughs> Oy.
Leyla ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah.
Eyvah. Eyvah. Bu ne? Oha. Oy.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Oy. Arkadaşlar bu, kan bu kanala abone olup beğenirseniz herkese efna efsanevi çıksın. Brawl Stars'la alakası ne? Bunu anlamadım. Alakası ne? Alakası ne?
Beni yenemezsin.
Yenerim.
Biliyorum evet. Ama o yeni bir...
Oy.
Manitamı kalsın, suç ortağı lazım. Anasının kuzuları bir yolunu alsın. O bana bir gelsin de şehir alev alsın. Yansın mahalle babaları yansın.
Nasıl vuruyordu? Bu ne lan? Bu ne lan? Oha! Oha bu ne lan?
Geldi bana bak gemileri yak. Ölümüne yazıyorum ölüme inat gel. Aklımın ucunda birileri var, bana birileri git diyor, birileri kal.
Nasıl vurabilir? Oy! Ne? Efsaneviler gibi çıkıyor. Oy!
Fark atanlarız ve geride kaldınız. Bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız. Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme.
Ne vurdu ama. Dans eden.
Bu ne? Ne yapıyor? Oha.
Bir story atarsın. Belki hikayeni binlerce kişi görüyordur ama sen o kadar insan arasından tek bir kişiyi ararsın.
Oy. Hı. Oy. <laughs> Oy. Kardeşi geldi. O herkes kaçtı.
Kar kazmasını bumerang gibi kullanan süper ender bir karakterdir. Kar süper gücünü kullandığı zaman etrafında döner ve müthiş bir hasar verir. Carl bir madencidir. Madeninden kazmasını alıp yola koyulmuştur. Carl ile kutu kırmak için kutunun dibine girip duvardan sektirmeniz yeterlidir. Haydi Carl ile kupa kasmaya.
Bu ne? Oha. Bu ne? Oy. O Leon. Oy. Leon. El Primo. Öldü. Ben de. Sana bir şey söyleyeceğim. Neyse. Bir Nisan. <laughs> Oy. Oy. Bir daha bir daha izleyeceğim. İyi izleyin arkadaşlar. Ben çünkü ben size yapacağım. Furkan. Sana bir şey söyleyeceğim.
Ben de sana bir şey söyleyeceğim.
Ben de. Ben de sana bir şey söyleyeceğim. Ben seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Bir Nisan. <laughs> Arkadaşlar çok iyi ya. Ama ama oy.
Anne dışarı çıkabilir miyim? Salak.
Selamun aleyküm.
Oy. Oy. Şimdi kardeşi geliyor. Aynen Leon'un kardeşi geliyor. Hayır. Ne demiştin? Okuyamadım. Bir daha. Crow bana uçma. Hayır.
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
O burnunu sıkacağım.
<laughs> Pipi. Oy. Bu ne? Burada bir insan olduğunu düşünüyor musun? Gerçekten düşünüyor musun? Ya ama ne yaptın sen abi? Aa kardeşim. <laughs> Dostunu burada bırak. Arkadaşlar bana çok oluyor bu şakalar. Gidiyor şeyin orada bırakıyor beni arkadaşlar. Ee, kadın orada. Oy.
Ve geride kaldınız, bu ortam sevmiyor boş yapanları. Yolda kaldınız ve yok ki şansınız.
Bu ne?
Anladık ki bizi fazla kafaya taktınız. Gelme üstüme bir sal beni. Sen
Это не ее забота, небо голубое, спишь в моем покое, что-то золотое, подари лучи, но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи.
Oha. Oha harbi mi? Gerçek mi lan bu?
Небо голубое, спишь в моем покое, что-то золотое, подари лучи, но как же мне с тобою отыскать такое, чтоб найти от дверей все ключи.
Gerçek mi lan bu? Oğlum gerçek mi?
Когда взойдет то солнце со своим рассветом, где небо голубое накроется закатом и обретут покой.
Gerçek mi? Yemin ederim gerçek olduğunu.
Зима накроет пледом, согреет своим взглядом.
Gerçek olamaz bu.
Тогда откроем дверь, небо голубое, спишь в моем покое, что-то золотое, подари лучи, но как же мне с тобою отыскать такое?
Zor.
Kanalıma gelen herkes.
Evet arkadaşlar böyle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Ee, kanalıma seviyesine abone olmayı unutmayın. Video beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.